Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hindistan cevizi kurabiye yapacağız. Leğenimizin içerisine 125 gram margarin, 1 su bardağı şeker, 2 adet yumurtanın sadece birinin akını alarak akı dışarı tarafa ayırıyoruz. Geri kalan kısmı harcın içine ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 paket hamur kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ. Malzemeleri bir leğen içerisinde yoğuruyoruz. Malzemelerimizi homojen bir kıvama getirmemiz gerekiyor. Kıvamımız bu şekilde olduktan sonra içerisine unumuzu eklemeye başlıyoruz. Hamurumuz elimize yapışmayacak şekilde un ekliyoruz. Hamurumuz ekranda görünen kıvama geldikten sonra un eklemeyi bırakıyoruz. Şimdi ise sıra kurabiyeye şekil vermeye geldi. Ceviz büyüklüğünde yumaklar alıp onu yuvarladıktan sonra ayırdığımız bir adet yumurtanın yumurta akına bandırıyoruz. Daha sonra üzerine Hindistan cevizi buluyoruz.
Bu şekilde tepsime diziyorum ve fırına veriyorum. Benimkiler bu şekilde çok güzel oldu. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun.